Evet pratilerim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PK XD oynuyoruz. Evet, hadi başlayalım. Bu arada videonun sonunda bir çekiliş yapmayı düşünüyorum, evet. Ha, bakın çok tatlı bir yıkayıcım var benim. Yıkayı. Ama benimki parlak değil ya. Ona çok sinirliyim. Yani bir bakalım, ödül gelmiş. Evet, alıyoruz. Bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Bekleyin. Şu anda çok iyi. Ben yani nasıl desem size yine admin yine seviyelerimizi sıfırlamış. Evet admin, evet. Bir aralar oyuna telefonumda da yüklü bu arada. Telefonumdan girdim. Oyun hacklenmiş arkadaşlar resmen yani. Nasıl anlatsam bilmiyorum yani. Oyun direkt hacklenmiş. Yani size anlatabilir miyim? Yani nasıl desem. Oyun da neydi? Böyle 99. seviyesi 999 işte paran çok fazla, işte şeyin elmasın çok fazla ama o elmas ve paran yok gelsin. Kolay olarak. Bu arada ben Leif takımını tutuyorum. Arkadaşlar siz hangi takımı tutuyorsunuz? Tamam, tahmin ediyorum. Sizin yarısı Volts'u tutuyordur. Size bir şey soracağım. Neden hep Volts'u tutuyorsunuz? Ya da yerinizi Flaming? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Yani yargıladığımdan sormuyorum ama merakımdan soruyorum. Belki de bir şey vardır da ondandır. Neyse şimdi parkur yaparken konuşacağız. İşte ben oyuna girdim. İşte sıfırlanmış. Ya şey olmuş yani, bir şey olmuş. Çok kötü duruyor. Adımız da bir farklı bir şey yani. Başlayalım. Yani çok kötüydü. Evet. Bu yarışı ben kazanacağım. Evet. Şöyle bir. Uy. <laughs> Arkadaşlar benim seviye küçük seviyesi. Oy çok iyiyiz. Sıkma sıkma buay sıkma buay. Neyse şimdi bir dakika arkadaşlar, benim yaptığım şeylere baksanıza. Arkadan ses geliyorsa özür dilerim. <laughs> Geçilmiyor buradan arkadaşlar. Geçemedim resmen ya. Oyunun başladığı taraftan mecburi başlayacağız yani. Zafer orada kalsa bile benim zafere ulaştım bile.
Şöyle bir geçelim arkadaşlar. Bitti benim için. Evet işte. Öyle arkadaşlar. Bu arada ben direkt hafta sonu evi böyle uzun video atardım ama bugün atmak istedim yani sizin için harika bir video olacağını düşünerek muazzam hayaller kurdum. Vay uçtuk. Yaşasın, oyunu bitireceğiz. Çıkıyorum şu an. Bu arada kombinim nasıl? Şimdi size kombinlerimi göstereceğim ve ondan sonra petlerimize geçeceğiz. İlk kombinim bu. Çok güzel. İkinci kombinim bu. İkinci kombinim de bu. Üçüncü kombinim, pardon, üçüncü kombinim bu. Dördüncü kombinim bu. Beşinci kombinim bu. Altıncı kombinim bu. Yedinci kombinim bu. Sekizinci kombinim bu. Dokuzuncu kombinim bu. 10. kombinim bu. 11. kombinim bu. 12. kombinim de bu. Sizce böyle iyi miyim ben şu anda? Şunu mu giyeyim? Tam teyze olacağız arkadaşlar. Tam. Siz aldınız. Bir şeyler gerçekten çok var. Bir arkadan ses geliyorsa çok özür dilerim pratilerim. Yani çok özür diliyorum sizden. Yaşasın bahar neşesi. Hadi bakalım indirimde bir şeyler var mıymış? Kopartırız belki de. Ücretsiz. Vay canına, alalım hadi. 3 TL fena değil yani. Of ucuza bunu alabiliriz. İndirim. İndirim kovalıyoruz şu an pratilerim. 2023. Çok iyi. Yam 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 yam. Şimdi işte ben şimdi size evime giderken bir şey anlatacağım. PK XD'ye girdim arkadaşlar. Tamam şimdi. PK XD'de biz bana ne yapıyorsunuz? Bilirsiniz PK XD'de ayrıca bir şey oldu. Birisi bu arada bilmiyorum, birisi bana birisi neyse. Onu arkadaşlıktan çıkarayım da. Şimdi bu arada Özgüç TV. Oo, Özgüç TV var. Yeah, yeah. Bakalım Primo hangisiydi lan aldım? Şu muydu lan, yanlış çıkarmayayım. Aynen tamam. Hadi çıkarıyor musun seni? Git. Çıkar seni istemiyorum. Bitir. Hadi. Oy bitirdik. Hafize. Bu arada ben telefondan oynadığım için telefondaki şeyimi kaydettim. Bakın. Bir gün önce aktiftim. Bir gün önce arkadaşlar. Azaniyam. Bir tokat bir Zaniya'yı da takip ediyorum tabii ki ben.
Az önce karşıma bir reklam çıktı. Oraya kapattım arkadaşlar reklamı. Bakın Lev takımı tutuyorum. Lev. Ay çok tatlı. Hadi evime gidelim. Ve seviyem sıfırlanmış. Aman tanrım çok kötü. 6 kişi beğenmiş ama çok tatlı. Döndük. Hadi bakalım. Evim böyle bir 3 tane koltuk, bir tane televizyonum var. Böyle bir yerim var. Bu kuzenim de bu arada Ayıcık adı. Ve ben bununla böyle fotoğraf çekilmiştim, onu astım. Ama neden ters diyor diye sorgulamayın. Burada yatağım ve dolabım var yani. Böyle. Klasik bir ev. Şurada tuvaletimiz var da. Şurada tuvalet işte, burada şey aynı şey işte biliyorsunuzdur. Şimdi çantamı asalım ve şimdi rol yapacağım. Çantamı asayım. Ah, bugün yine geldik eve. Alsak çantamı. Gideyim de yemek yiyeyim de karnım acıktı. Dolapta ne varmış bakalım. En çok sevdiğim ilk şeyim. Ay doya doyasına otura otura içebilirim şunu. Aa bir dakika, ben bir şey unuttum arkadaşlar. Petlerime bakacaktık. Hadi gelin petlerime bakalım, sonra oraya devam edelim. 24 tane şeyim var yani. Yaygınım var yani. Çok fazla sevmiyorum ben yaygınlarımı. Bunlardan da işte uçum uçum şeylerim var biraz. 9 tane de şeyim var. Bakın. Bir de 3 tane de efsanem var. Destansı var şeylerde açılıyor. Yani nasıl desem şeyler. Bu arada boyacık çok tatlı. Şimdi role devam ediyoruz. Yemeğimi yemek harika. Biraz televizyon karşısında oturayım. Kapı çalar. Kapıda kim varmış bakalım. Çık çık. Merhabalar. Ben geldim kızım. Hoş geldin anne. Aa, ben yatağıma geçiyorum tatlım. Sen ne yapmak istiyorsan yap, tamam mı? İçeriden ses geliyorsa özür dilerim pratilerim. Şimdi alacağım. Oh annemmiş. Neyse hadi bakalım televizyon izleyeyim ben de oturayım. Ay Burak koltuğu da çok seviyorum. Çok da rahat. Oh, uyur. Ak gecenin saat 5'inde. Tak tak. Bu sesler de ne? Dışarıdan geliyor, bir bakayım. Allah Allah, kapıda kimse yok. Bir gideyim. Allah Allah, kimse de yok. Tik. Bu sesler de ne? Olamaz, PKX'nin kanı yerlerim. Gitmeliyim. Bakalım.
Ay pardon. Allah Allah, evim de orada. Gerçekten tak. Çal bir şeyler. Allah Allah. Bir şey var yiyeyim en azından. Ay şuradaki yerde bir şeyler manifest varmış. Oradan bir şey alayım. Bu neymiş lan? Yemeyeyim. Çok severim yemeyeyim. Şunu da çantamın batımı atayım. Bunu da alalım. Yiyecek şeyler severim. Bir tane de alayım. Mısır severim. Tamam. Güzelmiş. Hemen eve gideyim. Olamaz. Evin karşısındaki kim? Merhaba. Sen de kimsin? Aa! Sen de kimsin? Merhabalar. Ben Luna. Tanıştığımıza memnun oldum. Ben buranı çok iyi tanırım. Çünkü ben burada doğdum. Ben de tanıştığımıza memnun oldum Luna. Benim gitmem lazım Luna. Bay bay. Görüşürüz. Görüşürüz. Çok uzakta bir yermiş. Hemen gitsem artık. Hayır, baksana. Komşumuzun şeyleri. Gerçi komşumuz sayılmaz başkalarını. Hey hey hey, hadi gideyim bari. Oo, neden gece gece bisiklet sürmüyorum? Çok fena güzel olur. Yaşasın, harika. Aa! Kendimi hissetmiyorum. Çok kötüyüm. Yaralandım. Canım yandı. <laughs> Ne yapacağım? Ay ay. Canım çok yandı. <laughs> Yardım edin bana. Yardım edin. <laughs> Pratiğim arkadan gelen ses için çok özür dilerim. <laughs> Çok canım yanıyor. En iyisi kalkayım. Ama kalkamıyorum da. <laughs> Gözlerini açar. Bir anda bayılır.
Ah, ne oldu? Ne oldu? Burada neredeyim? Aa, ne olmuş? Ah, birisi beni buraya getirmiş. Ah. Kim getirmiş acaba? Oy. Hemşire hanım, hemşire. Ah, demek ki uyanmışsınız. Hadi bakalım çıkabilirsiniz. Güle güle. Aa, tamam çıkabiliyorum o zaman ben. Tamam. Çıkın hanımefendi. Allah Allah, ne oldu ya? En iyisi ben bir tuvalete birazcık kendime geleyim, suya gireyim de. Önce bu hastaneden çıkayım. Ya ben ne yapacağım ya? Devamı için abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum pratiği.